Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan dört bezeli kolay baklava nasıl yapılır bunun tarifini vermek istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Tenceremin içerisine bir beş su bardağı toz şekeri ve yine aynı su bardağı ölçüsüyle beş su bardağı suyu alıyorum. Ocağın altını açıp çırpıcı yardımıyla şekerler eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika orta dereceli ateşte kaynatıyoruz. Ve içerisine dört beş tane limon tuzu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıp on dakika daha kaynatıyoruz. Toplamda yarım saat kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Baklavamızın hamuru için kasemin içerisine iki adet yumurtayı alıyorum. bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz. Elinizde hangi ürün varsa. bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunun üzerine denk gelecek şekilde bir yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Üzüm veya elma sirkesi, her ikisini de kullanabilirsiniz, fark etmez. Bir yemek kaşığı limon suyu da ekleyip spatula ile güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra azar azar un ilave etmeye başlayacağım. Unun belli bir kısmını ekliyorum. Ve yine spatula ile güzelce karıştırıyorum. Un miktarı vermiyorum arkadaşlar. Birçok tarifimde de belirtmiş olduğum gibi ununuzun kalitesine göre, yumurta büyüklüğüne göre ve bardak ölçülerine göre e, miktar değişebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir baklava hamuru olana kadar iyice yoğuruyoruz. Belli bir süre kasemin içerisinde yoğurduktan sonra hamurumu tezgaha alıyorum. Ve tezgahta beş altı dakika avuç içimle iyice yoğuruyorum. Sizler sıkılmamanız için o kısmı atladım. Dediğim gibi beş altı dakika iyice yoğuralım. Daha sonra hazırladığımız hamuru dört eşit bezeye ayırıyoruz. Bezelerimizi güzelce yuvarlayalım. Daha sonra hazırlamış olduğum bezeleri şöyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerlerini temiz bir bez veya poşetle kapatalım. Ve on beş yirmi dakika hamurlarımızı dinlendirelim. Evet, dinlendirmiş olduğumuz bezeleri ilkinden başlayarak açmaya başlıyoruz. Şöyle tezgahımı nişastaladım. Ve yine bezemin üzerinde nişasta döküp merdane yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Hamurumuz zaten çok kıvamlı ve yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla açılacaktır.
Elinizden geldiği kadar ince açmaya özen gösterin arkadaşlar. Özellikle orta kısımlarının kalın kalmamasına dikkat edin. Evet, iyice açtıktan sonra her yerine gelecek şekilde nişasta döküyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Sizlere de buğday nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle baklavalarda buğday nişastası daha iyi oluyor. Evet, her yerini eşit bir şekilde nişastaladıktan sonra ilk ucunu ortada birleştiriyorum. Ve yine tekrar nişastalıyorum. Diğer ucunu da onun üzerine kapatıp tekrar nişasta döküyorum. Buna benzer bir tarif e, şöbiyet baklavası hazırlamıştım arkadaşlar, sayfamda mevcut. Onun tarifini de oradan bakıp hazırlayabilirsiniz. Bu tarifle e, farklı çeşit baklavalar da yapabilirsiniz. Evet, şimdi kare haline geldikten sonra uçlarını ortada birleştiriyoruz. Daha sonra yine tabağımın içerisine alıyorum. Diğer kalan üç bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, dediğim gibi ince bir şekilde açabildiğiniz kadar açın. Evet, buraları hızlandırdım sizler sıkılmayın diye. İlk bezemde uyguladığım işlemi dört bezede de aynı şekilde uyguluyorum. Ve hazırlamış olduğum bezeleri tabağın içerisine alıp üzerlerini kapatıyorum. Ve on beş yirmi dakika dinlendirdim şu an. Yine ilk hazırlamış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Yine tezgahımı nişastaladım. Ve ilk bezemi tepsimin boyutunda güzelce açıyorum. Ben dikdörtgen fırın tepsisi kullandım arkadaşlar. Sizler kullanmış olduğunuz tepsinin boyutuna göre bezelerinizi açabilirsiniz. Evet, şöyle kenara alıyorum ve düzgün bir şekilde tepsime yerleştireceğim. Evet, biraz büyük olmuş kenarı. Orayı bıçakla kesip kestiğim hamuru köşe kısımlarına yerleştireceğim. Dediğim gibi sizler farklı tepsilerde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle tepsimi kenara alıyorum. Yine diğer bezelerimi de aynı şekilde açıyorum.
İlk katına ceviz dökmüyoruz arkadaşlar. İkinci bezemi de açıp tepsime yerleştirdim ve ikinci katına ceviz uyguluyorum. İster fındık ister fıstık kullanabilirsiniz. Elinizde hangi ürün varsa. Ve üçüncü bezemi de aynı şekilde açtım. Yine onu da yerleştirdim. Tekrar ceviz döküyorum. Toplamda iki katına ceviz kullanmış oluyoruz. Evet, en son bezemi de açtım aynı şekilde. Bunu da iyice tepsime yerleştiriyorum. Daha sonra dilimleme aşamasına geçebiliriz. Baklavanızın dilimlerinin çeşidi tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben üçgen baklava dilimi kullanacağım için ilk etapta beş eşit şerit şeklinde kesiyorum. Evet, daha sonra yine eşit bir şekilde kareler oluşturacağım. Dediğim gibi sizler farklı kesimlerde uygulayabilirsiniz. Evet, daha sonra üçgen şeklini vermek için uç kısımlarını takip ederek bu şekilde kesiyorum. Bu şekli vermek zaten zor bir şey değil arkadaşlar. Bu şekilde uçlarını takip ederek kolaylıkla kesebilirsiniz. Evet, baklavamız hazır. Şimdi ben üzerine iki yüz elli gram tereyağı erittim. Ve ılımaya bıraktım yağımı. Erittikten sonra üzerinde biriken köpükleri muhakkak temizleyin arkadaşlar. Tatlınızın üzerinde hoş bir görüntü olmaz yoksa. Ve üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıp tatlımızın her yerine eşit şekilde yağımızı döküyoruz. Yağ miktarı size fazla geldiyse bir su bardağı yerine bir çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Evet, baklavamız hazır. Şimdi bunu önceden ısıtmış olduğumuz yüz altmış derecelik fırında fansız ayarda üzeri kızarana kadar iyice pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Fırınınızın derecesini kesinlikle yükseltmeyin. Evet, baklavamız pişti ve iyice soğudu. Daha önce hazırlayıp soğutmuş olduğumuz şerbetle tatlımızı buluşturuyoruz.
Evet, her yerini eşit bir şekilde döktükten sonra tatlımızın şerbetinin en az beş altı dakika çekmesini bekliyoruz. Ne kadar dinlenirse tatlınız o kadar lezzetli olur. Evet, ben üzerini şerbetini çektikten sonra üstüne yeşil toz fıstık kullanacağım. Sizler farklı ürünlerle de süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi sizlere çıtırtısını dinletmek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.